Evet. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve dediğim gibi eğer sıkıntı yaşayacak olanlar varsa göz kapama ile ilgili mutlaka bir tülbent kullansınlar. Bu şekilde daha iyi olacaktır. Ve ben hafif ekrandan kayacağım ve çalışmaya başlıyoruz. Sadece nefesimize odaklanalım. Sadece nefesimizi hissedelim. Ellerimiz ve ayaklarımız birbirine temas etmesin. Ve nefesimizi hissedelim. Dilimiz damağımıza değecek şekilde ağzımız kapalı olabilir ve burnumuzdan nefes alabiliriz eğer mümkünse bu şekilde olabilir. Ve nefesinizi hissedin. Sadece nefesinize odaklanın. Kendinizi en huzurlu ve en rahat hissedeceğiniz yerde olduğunuzu düşünüyorum. Ve oturduğunuz yerde avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde dursun. Bu kendinizi açıklığa ve almaya hazır hissettiğiniz anlamına geliyor. Ve çok derin bir nefes alın ve bu nefesi derin bir şekilde verin. Ve çok derin bir nefes daha alın ve bu nefesi de derin bir şekilde verin. Ve çok derin bir nefes daha alın. Bu nefesi de derin bir şekilde içinizden serbest bırakın. Şimdi lütfen annenizi gözünüzde canlandırın ve onu sol omuzunuzun arkasında durmaya davet edin. Onun varlığını hissedin ve belki eliyle size temas etmesine izin verirseniz daha güzel olabilir. Sol omzunuza eliyle dokunabilir. Şimdi babanızı gözünüzde canlandırın ve sağ omzunuzun arkasında onu da varlığını hissederek, eğer izin verirseniz size dokunmasını da hissedin sağ omzunuzdan elini.
Ve ait oldukları yer burası. Onlar sizin arkanızdalar ve sizi destekliyorlar. Size rehberlik ediyorlar. Onlarla aranızdaki mesafeyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kendinizi rahat hissetmeniz son derece önemli. Ancak mutlaka onların arkanızda durması gerekiyor. Sağ tarafınızda, sağ omzunuzun arkasında babanızın ve sol omzunuzun arkasında da annenizin durduğunu hissetmeye çalışın. Şimdi anne tarafından annenizin arkasında var olan dede ve anneannenizi hayal edin. Onların yüzlerini bilmiyorsanız yüzlerini bir ışık olarak hayal edebilirsiniz. Hatırlamadığınız tüm yüzleri ya da hatırlaması mümkün olmayan bütün yüzleri burada bir ışık, bir yıldız olarak hayal edebilirsiniz. Ve onlar da anneanne ve dedeniz de annenizin arkasında tıpkı sizin arkanızda anne babanızın duruşu gibi yerlerini alsınlar. Ve şimdi de baba tarafından büyük anne ve büyük babanızı gözünüzde canlandırın. Eğer canlandıramıyorsanız yine bir ışık silüet olarak hayal edin. Ve onlar da babanızın arkasında yerlerini almaya davetliler sizin tarafınızdan. Ait oldukları yer burası. Annenizin ve babanızın arkasındalar ve kendi çocuklarını oldukları halleriyle destekliyorlar, yönlendiriyorlar ve seviyorlar. Şimdi dede ve anneanne ve büyük anne ve büyük babanızı gözünüzde canlandırırken onların anne ve babaları da, yani sizin büyük büyük anne ve büyük büyük baba atalarınız da arkalarda yerlerini almaya davet edilsin. Onların arkasında uzanan kişiler ise sizin atalarınız.
Tüm soyunuz, tüm soyunuz şu anda bütünüyle sizin arkanızda. Bunu hissetmeye çalışın. Ve onların hepsi kendi çocuklarını oldukları haliyle desteklesin, sevsin ve yönlendirsin. Tüm soyunuzun bir ışık sürüsü halinde arkanızda olduğunu hayal ederken, sonsuz ve kesintisiz bir zincir içinde zamanda geriye doğru uzandıklarını fark edin. Onlardan size doğru akan bütün kültürel ve genetik mirasları hissedin. Herkes ve kapsadıkları her şey tam arkanızda. Onlar sizin mirasınız ve bu sizin hikayeniz. Ve herkes hak ettiği bir yere ait. Herkes görülüyor, herkes duyuluyor ve herkes tanınıyor bu hikayede. Herkesin bir yeri var, herkes önemli ve herkes kadar siz de önemlisiniz. Şimdi onların hepsinden size akan duygusal, kültürel, genetik miras yüklerinizi, düşüncesel, zihinsel, enerjetik olarak taşıdığınız bütün yükleri, sadece ihtiyacınız olanı, sadece sizin için anlam taşıyanı ve sadece size hizmet edenleri adeta bir sünger gibi çektiğinizi ve kalan her şeyi orada serbest bıraktığınızı hissetmeye çalışın. Bunu nefesinizi alırken omuriliğinizden, ellerinizden, ayaklarınızdan sanki toprağa akan bir yük, bir karanlık, bir siyah duman, bir zift gibi hissedebilirsiniz.
Ve şimdi tekrar edin benimle beraber. Sevgili atalarım, sevgili anne atalarım, sevgili baba atalarım ve bilip bilmediğim bütün atalarım, bana bu yaşamı akıttığınız için size teşekkür ediyorum. Varlığınızı onurlandırıyorum ve rahmetle, minnetle sizleri anıyorum. Bugün içimde reddettiğim bütün parçalarımla beraber sizden bana gelen her şeyi sevgiyle kabule geçiyorum. Bana bu yaşamı akıtırken yaşadığınız bütün zorlukları görüyorum, fark ediyorum ve bunun için size minnettarım. Sizlere karşı hissettiğim her yargımı, sizlere karşı hissettiğim her eleştirimi ve sizlere karşı hissettiğim her olumsuzluğu şimdi şu anda serbest bırakıyorum. Ve bana akıttığınız bu yaşamı zamanın şartları ve koşulları gereğince akıtabildiğiniz haliyle sevgiyle kabule geçiyorum. Hepinizi olduğunuz haliyle sevgiyle kabule geçiyorum. Derin bir nefes alalım yine. Bize hizmet etmeyen, ihtiyacımız olmayan ve belki bize ait bile olmayan tüm negatif durumları şu anda elinizden, ayağınızdan, bütün omuriliğinizden toprağa doğru bıraktığınızı hissedin. Şimdi kendi içinize nefesinizi alırken içinizdeki çocuğu, küçük kız çocuğunu ya da küçük erkek çocuğunu hissetmeye çalışın ve onunla bağlantı kurun. O nerede, ne yapıyor, kaç yaşında, üzgün mü, yalnız mı, mutlu mu, mutsuz mu?
Onu fark edin ve ona sessizce şunları sorun bakalım. Senin için ne yapabilirim? Sana nasıl yardım edebilirim? Elinden tutun ve anne babanızın önündeki kendi yerinize dönün ve o çocukla beraber orada durduğunuzu hissedin. Sağ ve sol tarafta bütün atalarınızın varlığının derinliğini hissederek. Şimdi o çocuğa şunları söyleyin. Benim küçük kızım ya da benim küçük oğlum, burası senin yerin. Ait olduğun yer burası. Annene veya babana ortak olmak için burada değilsin. Kendinle ilgilenmek ve ruhunun tekamül yolculuğu için buradasın. Ve şimdilik seninle ilgilenen ben olacağım. Bana yaslanabilirsin. Bana güvenebilirsin. Artık yanında hep ben varım. Ve nereye gidiyorsam seninle beraberim. Ve sen her neredeysen ben seninle beraberim. Şimdi hayatınızda var olan abi ve ablalarınız varsa şayet, lütfen size sağ tarafınızda katılmalarını isteyin. Ve aynı şekilde sizden küçük olan erkek veya kız kardeşleriniz varsa onların da size sol tarafınızda katılmalarını isteyin. Anneniz ya da babanız ayrı kardeşleriniz dahi olsa onları da kardeşlerinizin arasına dahil edin. Ve annenizin eğer geçirmiş olduğu düşük, ölü doğum, kürtajlar varsa ya da sizin ölmüş olan kardeşleriniz varsa onları da yanınıza davet edin. Ve şimdi içinizdeki çocuğun elinden tutarak kararlılıkla ileriye bakın ve birkaç adım attığınızı hayal edin onunla beraber.
Kaderiniz sizinle. Ona doğru adım atın ve kaderinizi kucaklayın. Ona hoş geldin deyin. Ve bu sırada ailenizin desteğini tam olarak sırtınızda, arkanızda olduğunu hissedin. Ve eğer hayatınızda bir evlilik, sağlıklı bir partner varsa, partnerinizi de gözünüzde canlandırın ve onu da sizin, eğer kadınsanız sağ tarafınızda erkeğinizi, eğer erkekseniz sol tarafınızda kadınınızı hayal edin. Ve eğer çocuklarınız varsa ya da ölü düşük kürtajlarınız, onları da tam önünüzde hayal edin lütfen. Ve onlarla beraber yürüdüğünüzü ve bu gelecek nesilden sizin sorumlu olduğunuzu hissedin. Onlara sevginizi oldukları haliyle akıtın. Çocuklarınızı eski eşle paylaşıyorsanız ya da eski bir eşiniz varsa çocuğunuz olan, onu da mevcut eş ya da partnerin sol tarafında size katılmaya davet edin. Evlilik sona ermiş olabilir. Fakat ebeveyn olarak sonsuza kadar bir aile olacaksınız. Geçmişinizden gelen gücü ve şimdiki yaşamınıza aktarılan derin bağlılığı, derinden gelen o sevgiyi hissedin. Aitsiniz, bir yeriniz var ve ailenizdeki herkesin de bir yeri var. Aile sisteminiz olduğu haliyle çok güzel. Ve siz ne zaman tükenmiş, yorgun, çaresiz, ümitsiz, bitik hissetseniz, kendinizi şarj etmek için her zaman bu derinden gelen bağa, atalarınıza güvenebilirsiniz.
Mirasınızla o derin bağı hissetmek için şimdi o sevginin size aktığını hissedin. Siz onlarla beraber tam ve eksiksizsiniz. Ve gelecek nesillerinize aktaracağınız şey de sizden akan sevgi. Her yeni nesilde daha iyisini yapmak, daha çok sevmek, daha çok saygı duymak ve daha fazlasını kabul etmek için mutlaka vaadiniz var. Bu koşulsuz sevgiyi koşulsuz bir şekilde hissedin ve onu sizden de aynı şekilde koşulsuz bir şekilde akıttığınızı, yeni nesile taşıdığınızı yüreğinizde hissedin. Siz varsınız ve ait olduğunuz yerde hayata kökleniyorsunuz. Olanı olduğu gibi kabul ediyorsunuz. Ben aile sistemime aitim ve şu anda bütün olmuş bitmişi kabul ettiğimde olmuş bitmişle barışık olabilirim. Olmuş bitmişe razıyım. Kaderimden razıyım. Rabbimden razıyım. Ve şimdi kendi kaderimi sevgiyle kucaklıyorum. Ve derin bir nefes alın. Kendi kaderinizde var olmasını istediğiniz bütün güzellikleri hayal etmeye çalışın. O hayalin içinde kendinizi canlı canlı hissetmeye çalışın. Ve hayallerinizin gerçekleşmesi için birkaç adım daha atın. Onlara doğru yürüdüğünüzü hayal edin. Ve hatta koştuğunuzu.
Ve izlemeyi bırakın. O hayalin içindekinin artık siz olduğunuzu fark edin. Çünkü nasip etmeyecek olsaydı şayet hayal ettirmezdi. Tekrar derin bir nefes alalım. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Bir anda ayağa kalkmayın, başınız dönebilir. Şifa olsun efendim.